Kombin ne kadar?
Ha, toplam 200.
Say Efe.
50.
Say Efe Uygaç.
Kim?
Efe say.
Ben şu anki kombinimi mi?
Sen. Say.
Evet.
Evet.
Gözlüğü de say.
Bilmiyorum.
Gözlüğü de ekle.
Bu üstümdeki tişört
İç dış.
<laughs>
ne bu?
Efe biraz düşük söyle de çocuklar üzülmez.
Bekle bakıyorum modeline.
Efe, Efe. Düşük söyle çocuklar üzülmez.
Oğlum bilmiyorum ki ne kadar olduğunu. Şu an
Markası neydi bunun?
buldum, bir dakika dur. Daily Paper X Puma tişört.
Füme Design. Ay.
Aa dur bakıyorum bir dakika. 45 45 pound. 45 pound kaç para? Oha amına koyayım, 45 pound 500 lira. Tamam.
Abi.
Söyle demedim mi ben ya? Allah.
Bu altımdaki normal jogger mavinin
Ne kadar? Hı.
100 lira falandır. 600. Bir de çorap var.
100 lira.
O da 50 lira falansa 650 lira falan işte.
1 liralık çorap giyiyor.
Ben ne yaptım oğlum?
Benimkileri sayıyorum. 2,5. 15 lira.
Bir de gözlüğüm var işte. O kadar. Başka da bir şeyim yok. Yani bu dünyadaki mal varlığım bu kadar arkadaşlar. Ay iyi de oğlum
<laughs> Sıcı.
Yersen.
bu ev tişörtü değil ki. Ben yayın yaparken ev tişörtü giymiyorum. Dışarıda giydiğim tişörtleri giyiyorum zaten.
Yersen.
Vallahi diyorum lan. Gerçekten bu tişört dışarıda giydiğim tişört.
Vallahi
Sensin.
yakalıyorsun.
Tamam lan işte. O kadar başka.
Abi dayı dediğin giyinmesini bilecek.
50. Bu kaçtı? 60. Aynen. 300. Kolye 60.
Bu 50. 50. Üstümdeki 40. 140. Bu da 50 desek 190, 290. Ayakkabıyla beraber.
900 TL üzerimdeki mont. Pantolon
Vay vay vay, nasıl hevesli söylüyor tabii. 900 TL'ye montu çekmiş.
bir 380 TL civarı. Ayağımdaki ayakkabı 420 TL. Cebimdeki telefonu söylememe gerek var mı? Teknolojik alet. <laughs> Yok, A70. A70 bu da bir 4000 küsür TL. Çantam ucuz 80 TL. Kamera var 9000 TL. <laughs> Hazine Bakanlığı giriyor değil mi? <laughs>
<laughs> Sorma kanka.
150-200 lira arası.
Yani.
Tek tek sayabilir miyiz?
Sayarım. <laughs> 40 lira, 70 lira, 40 lira, 30 lira, eşarp 20 veya 30 lira arası, bu kadar.
Abi
Ayakkabı?
Ayakkabı da 50 lira civarı.
50 lira mı?
35, 50.
<laughs> Siz Hazine Bakanı abiye mi sıcılıyorsunuz şu anda?
İnsanlar nasıl?
Oğlum sıcılamayın lan adama. Bırakın adam kafasına göre takılsın. Çok zengin düştüm.
Cekette 100 liradır en fazla. Ayakkabı pahalı, benim değil zaten.
Füme Design Stories'inde mi paylaşmış bizi? Bakayım.
Helal be. Bakalım.
Ben de şu işte onların yolladığı LED'i kurduktan sonra ben de onların şeyini paylaşacağım işte. Ben de onların storiesini paylaşacağım.
Kaydırmalı.
Aynen. Öyle tatlı tatlı geçinip gidiyoruz.
Çantanız?
<laughs> Çanta 10 lira.
Peki takılarınız?
Yok, takım çok yok o kadar. O yüzden onun fiyatını bilmiyorum. Piercing 25-35 lira falan.
Mavinin 300. Gömlek mavinin 200. Pantolon mavinin 200.
<laughs> Mavinin yasaklanan reklamı.
Ayakkabı Nike'ın 600.
Saatiniz?
Saat 300 falan var.
Montumu 450'ye almıştım galiba. Şunu da daha yeni aldım. Bunu da 40 liraya aldım. Aynen, bunu ne kadar aldık? 65 bu da. Ayakkabılarımı da 210 liraya almıştım metro altından. Çoraplar benim değil Zuhal'in.
Piercing.
Piercing. Bu şu 15 yeni deldirmiştim. Bu da işte 3-4 lira falan. Dilimde de var. Bu da 25 lira ama 150'ye deldirdim.
<laughs> Deldirme ücretini de söylüyor ya bir de.
Bluz ne kadar aldınız?
60 liraya almıştım onda. Dün aldık hatta.
Bu altımdaki 65 lira benim bu. Ayakkabılarım da 150 lira, bu da benim. Piercingim kaç liraydı? Bunu kaça almışım? 20 mi ne? Çünkü değişik topları o yüzden.
Ben 150 liraya ayakkabı bulamıyorum.
Bu da 10 lira. Bu da bu kaç liraydı la, unuttum. Aynı işte hemen hemen 10 lira falan. Telefonumda 2 milyar. Telefonum 2 milyar. Bilekliğim yok. <laughs> Kolyem çiçek sepetinden aldım. 89 TL 90 kuruş.
Benim ikisi de gerçek ama şey takım hatta hatırlamıyorum, hediye geldi doğum günümde. Evet, pırlanta. <laughs>
Üzerimdeki kombin toplam hepsi 200 TL. Ama ayakkabım hariç, dur bir dakika, ayakkabımı hesaplamadım. <laughs> Hayır, ayakkabım ilk başta zaten 200 lira. Ayakkabı 200 lira, tamam mı? Pantolon 100 lira. Üstümdeki kemer 20 TL. Bluzum 35 TL olması lazım.
Bluz.
Montum da 60 TL. Kolyem de 30 TL. <laughs>
Nasıl hatırlıyorsunuz lan her şeyi?
Evet ya, bunu diyecektim sabahtan beri.
Oğlum çok garip bu arada. Ben mesela sadece tişörte baktım, gerisini kıçımdan uydurdum yani. Bilmiyorum, hatırlamıyorum çünkü.
Küpem de 10 TL'ye aldım. Yalana gerek yok. İzmir'den aldım.
Ayakkabılarım 100 lira falandı. Pantolon 60 lira diye hatırlıyorum.
Heh, falanlı konuşun ya.
Bunu da 150'ye falan aldım. İçimdekini de yeni aldım. O da 115 falan.
Helal lan.
Kolyem hediye. 50 diyeyim. Hatırlamıyorum.
Helal lan.
Ayakkabılarımın 150 lira olması lazım. Pantolonum 60-70 civarı. Ceketimi hatırlamıyorum. Çantam hediye. Kulaklık 220.
Yani ayakkabıları 300-400 liraya falan aldım sanırım.
Doğru bu arada bu ayakkabıları da.
Çanta 1000 lira civarındadır. Mont indirimden almıştım 250 liraya. Kotu ucuz aldım. Bu 50 lira falandı. İçimdeki siviti de 200 liraya falan aldım sanırım. Gözlük 600 liraydı. Kaç oldu? Biraz fazla olmuş bugün.
Efendim, üzerinizdeki kombin kaç para?
Üzerimdeki kombin. Sivit 60. Tight de 60. Tamam.
120 oldu. Bot,
Botlar 590'a almıştım.
çorap,
Çoraplar da bir 12 falandı büyük ihtimalle.
Üstümdeki 50 civarında. Kotum 100 civarında. Ayakkabılarım da 60 falandı sanırım. Bu da 15-20 falan.
çantanız.
<laughs> Çantam o da 50 civarı falandır herhalde, hatırlamıyorum.
Üzerimdeki kombin
Kanka dayı hangi beden giyiyorsun? Valla dar bir bedense X large giyiyorum. Yani geniş bir bedense large giyiyorum. Ama genellikle X large giyiyorum. Oğlum davar gibi yiyorum.
bir 30 lira falan aslında. Güzel duruyor ama yani
Ayakkabı ne kadar?
ayakkabı 100 liraya aldım. Bir arkadaşımın kullanmadığı ayakkabısıydı. Pantolonu akrabalardan geldi. Üstümdekiler bit pazarından ama hepsi vintage. Yani o şekilde takılıyorum. Çantanın fiyatını bilmiyorum ya. O da bir yerden geldi o şekilde.
Vallahi.
Oğlum boy 1.86, kilo 86. Ne giyeceğim? Medium mu giyeyim? X large oğlum zaten X large giymeyen yok ki. X large giymeyen tek kişi Mustafa galiba bizim çocuklardan. Yo, Yağız da giymiyor, Özgür de giymiyor. Bir tek Berkcan'la ben X large giyiyoruz arkadaşlar. Bizim çocukların atları olarak bir tek Berkcan'la ben X large giyiyoruz, tamam.
Şu ayakkabıları çekmeyin de biz buradan Cadılar Bayramı'na gidiyoruz o yüzden. Ne kadar? Bunu geçen sene almıştım. 55 liraya almıştım galiba. Bunu 70 liraya aldım.
Abla bu 50 lira. Bu da 50. Ayakkabılarım da 100 lira. 150. Küpem de 10 lira. Çanta da 50. İndirimden aldıydım Nike'dan 150 lira.
Efendim, üzerinizdeki kombinler ne kadar?
Ben bunu 60 liraya aldım. Bunu da 120 liraya aldım. Evet. Ayakkabı 75 lira. O kadar. Maskem 10 lira. <laughs>
La kardeşim olduğu için fazla bir fark yok arada. Aynı hemen hemen. Ceketi 150 liraya almıştım. Ayakkabılar 150. Aynı.
Ne kadar? 200. Tamam, ayakkabım 200 lira desek. Sonra şortum 50 lira desek. Tişörtüm de 30 lira falandır. Çantam da 150 lira falandır. Yani 430 lira falan yapar herhalde.
Bir yak.
Ayakkabım 100 lira.
Oğlum bu tarz videolar beni nedense çok sarıyor. Böyle kombinin kaç para falan tarzında. Hani birçok şeyle ilgili fikir edinmeni sağlıyor aslında mesela. Oo. Şu anda Pitchlink Chat'te de bayağı bir video var. Esra ne diyorsun?
Yani oradan da alabiliriz.
Böyle bir bakayım dedim de burası full artı full olmuş.
Ama izlenecek videolarımız var sanki bugün. Önce onları bitirdik mi?
Var var. Var da sen dünden itibaren bir inceleyip çıkartabilirsen bir şeyler onları da yönetime atarsın diye dedim. Bu aralar bir sıkıntıdasın ya.
Ben de onu yarın yaparız diye düşünmüştüm.
Ha tamam okey tamam.
Pantolonum 80 lira. Kemerimi bilmiyorum. Montumu da tam bilmiyorum. Tişörtüm de, ay, gömleğim de 150 falan olacak. Gözlüğüm 1000 lira ama özel mercek olduğu için öyle.
Üzerindeki kombin sivitimi
Benimki de özel mercek kanka. Özel mercekçileri sadece özel mercekçiler anlar.
Karum'dan aldım 150 lira. Pantolonum da Karum, pardon şortumu da Karum'dan aldım. O da 100 lira. Ayakkabılarım da Off-White'in 700 lira.
70 lira.
O alan Off-White'a neyi, hangi 700 liraya buldun Off-White'ı?
Şortumu da Karum'dan aldım. O da 100 lira. Ayakkabılarım da Off-White'in 700 lira.
Vay amık.
70 lira, 150 lira, 70 lira, 150 lira. Yani toplam 500-600 lira falan.
Ayakkabı Dockers 50 lira desek, Kioli o da 50 lira desek 100, gömlek mavi o da 50 lira desek 150, cekete de 50 lira desek 200 herhalde. Ha, gözlük Ray-Ban, kulaklık JBL herhalde bir 1000 lirayı buluyor herhalde.
Mont da dahil olursa 260-400 lira.
Arkadaşlar bu arada kargo yollayacaklar için tekrardan bir şey söyleyeceğim Esra.
Efendim?
Sen de onun duyurusunu yap. Ben şöyle 3 günden sonra şubeden alınmazsa benim bildiğim kadarıyla geri gidiyor kargolar.
Evet.
O yüzden ben bundan bir 3 gün sonra bir kere gideceğim. Tamam mı? Ondan sonra yollarsınız.
Tamam.
Sonra bir 3 gün sonra bir daha giderim. Tamam mı? O yüzden yarın yollayacak varsa yollasın. Ya da bence hafta sonu arkadaşlar, hafta sonu hiç araya sokmayalım hafta sonunu.
Adresi unutanlar bana DM atabilir.
Pazartesiden itibaren yollamaya başlayın, olur mu? Pazartesiden itibaren yollamaya başlayın. Pazartesiden itibaren gönderin. Ben 3 günde bir, 3 günde bir, 3 günde bir yurt içi kargo Çengelköy şubesine gidip alacağım. Pazartesiden itibaren, tamam mı?
Aynen. Unutanlar bana mesaj atabilir bu arada.
Ayakkabı da 700 lira.
Ayakkabı 350, pantolon.
80, mont 150. Bu da 150 idi. Kolyenin ucundaki alyans, nişan alyansı, onu katmayalım bence. 30 lira bu.
Küpeleriniz?
Küpeler toplamda 100 lira diyelim.
900 falan.
900 lira geziyorum, evet.
Efendim, üzerinizdeki kombin ne kadar?
Ortalama 150 lira civarı muhtemelen.
Hepsi.
Evet.
Tek tek sayalım.
Tabii. Trendyol'dan aldım 45 TL.
Ayakkabı mı?
Evet. <laughs> Gerçekten. Bu 20 TL muhtemelen. Bu da 50 TL civarı. Bunu da ben almadım. Hediye geldi ama yurt dışı kuruyla. O yüzden ne kadar olduğunu tam olarak bilmiyorum ama muhtemelen bir 25-30 lira var bir şey bu da ortalama. Komple mi? Oo, bu da var o zaman. Allah'ım umarım aileden herhangi biri izlemez ya. Bu 45 TL delim ücretiyle birlikte. Bunu 50'ye mi yaptırmıştık ya dudak piercingini? 60 TL. Küpeler de delim ücretiyle birlikte, küpeler de dahil olmak üzere 30 TL civarı. Saat arkadaşın hediyesi. Sen söyle fiyatını. Ne? Ulan bilsek satardık oğlum. <laughs> Her şeyi açıklayacak mıyım? Tamam. Mavi akik ve apatit taşlarından 45 TL. Bu kıymetli annemin hediyesi. Ne kadar olduğunu bilmiyorum ama muhtemelen İstanbul'da 5-10 lira civarı bir şey, ucuz. Bunları 15 liraya aldım, tanesini 7,5'tan. Bu da beyefendinin hediyesi. Onun ne kadar olduğunu bilmiyorum ama o da kotondan aldığını ve muhtemelen Oğlum siz ne diyorsunuz lan, manyak mısınız?
50 lira falandı.
Ben bayağı milyarderle öyle geziyormuşum abi. Ben de diyorum ki 150 lira. <laughs> Siz var ya beni ucuzlaştırdınız da neyse.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Valla makara video olmuş sarı mikrofonun. Sarı mikrofonun peki attığı tek video mu bu? Vallahi tek video. Yani ondan öncekileri izledik.
Ondan öncekileri.